İyi akşamlar herkese. Size bu akşam özellikle benim favori hisselerimin de içinde olduğu bir fondan bahsedeceğim. Bakın, RHS kodlu Rota Portföy'ün hisse senedi TL hisse senedi yoğun fonu. Hisse yoğun fon olduğu için de bu arada vergiden muaf olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bakar mısınız arkadaşlar? <clears throat> İlk sırada Koç Holding var. %7,28 ağırlığı var. İkinci sırada Türkiye Sigorta var. 7,04. Tüpraş var. %6,26. Zaten burası 3'te 3, Sabancı 4'te 4. Sabancı Holding %5,52 ve Anadolu Grup Holding var. Arkadaşlar 4,84 ağırlığı var. Bu arada Anadolu Grup Holding demişken de şöyle bir kooperatif grubumuz var. Bizler ne yapacağız? Tarla alımı yapacağız. Şu anda kuruluş için evraklarımızı teslim ettik. Ve 10 kişi olduk şu anda. Eğer sizler de katılmak isterseniz yapmanız gerekenler Premium 101 üyeliği almanız. Bu da abone ol butonunun yanındaki katıl butonundan alıyorsunuz ve oradaki özel videolara erişiyorsunuz. Hem onları izleyebilirsiniz bu arada. Hem de oradaki benim şirket numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve aynı zamanda da oradaki linkten de katılıp bir WhatsApp grubumuz var. Ona da dahil olabilirsiniz diyerek videomu devam ettiriyorum. TAV Havalimanları var %4,28. Enerjisi var %4,25. Şişecam var %3,90. Videonun sonunda da kooperatifin avantajlarından bahsedeceğim. Kaçırmayın lütfen. Migros var %3,89. Turkcell var %3,89. Bakıyorum Şişecam %3,90'mış bu arada. Turkcell var %3,86. Ya şurası resmen neredeyse bir tek Anadolu Grup Holding var. Sekmiyor ya. Sekmemiş yani. Benim favorilerim. Birçoğu var zaten bende. Info var %3,60. BİM marketleri var %3,40. Medical Park var %3,39. Aksen var %3,29. Türk Hava Yolları var %2,58. Doğan Holding var %2,30. Ve devam ediyorum. Bakıyoruz. Pegasus var %3,23. Ülker var %1,91. Aksa hiç yokmuş. Aksa şu anda var ve %1,61. Devam ediyoruz. Tav Gıda var %1,30 ve burada %1,26'da Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret AŞ var arkadaşlar. Bu fon enteresan. Değişik geldi bana. Neden biliyor musunuz? Hani Şampiyon Ligi ibaresi var ya. Gerçekten dev firmaların topluluğundan oluşmuş bir fon olmuş bu. Çok beğendim. Net söylüyorum, çok beğendim. Rota Portföy'ü bu yüzden tebrik ediyorum bu arada.
Devam ediyoruz. Bakın sektörel dağılımlarda aslında holdingler başı çekiyor. Ve holding kısmı %19.94. Hava yolları ve hizmetleri var. %9.09. Perakende ticaret var, sigorta var, petrol var, elektrik, doğalgaz dağıtım var. Birçok burada aslında cam, iletişim, savunma, aracı kurumlar, sağlık ve ilaç, elektrik üretim, gıda, endüstriyel tekstil, kimyasal ürün bile var. Ve şirket büyüklüklerinde de <clears throat> bakıyoruz hemen. Ağırlığı şu anda orta ölçek tutuyor ve 2 milyar dolarla 10 milyar dolar arasında değişiyor. %47 neredeyse. Büyük ölçekte 10 milyar dolarla 200 milyar dolar arasında %16-12 var. Küçük ölçekte 300 milyonla 2 milyar dolar arasında %15-06 ve mikro ölçekte de 300 milyon dolardan da daha az var, 3.60. Gerçekten ilgimi çeken bir fon oldu aslında. Burada bir de Tefas'tan bakalım. 3299 kişi var sadece burada bu arada. Devam ediyoruz. Bakalım 633 milyon 761 bin lirada fonun toplam değeri var. Aslında enteresandır ki hisse yoğun fonlar arasında 18. sırada. Bu güzel bir değer bence aslında. Son bir ay 15.99 yüzde getirisi var. 3 ayda %20.60, 6 ayda %42.29 ve son bir yılda %216 getiri vermiş. Bence gayet iyi. Bakın %90.7 oranında hisse senetlerine yatırım yapmış. Ve %3.02 yatırım fonları katılma payları. Diğer kısmında var mı bakalım? Minik oranda var ama ters depo, Allah Allah, garanti kısım %6.26. Şaşırdım aslında. Burada Takas Bank var da nerede yani? <laughs> Yok. Takas Bank. Burada ama tabii oranı yazmıyor. Evet. Risk durumu da 6 puanmış bu arada. Puan olarak. Arkadaşlar böyle fonlar dediğim gibi aslında alınabilir mi kısmına geçelim hemen. Yorumu katayım. Bence alınabilir tabii ki, yatırım önerisi değildir ama çünkü baktığım zaman burada bir yıllık kazancı gerçekten gayet iyi. Ve kafa hisselerinde içerisinde olması ve yoğun bir anlamda olması %7'ler, 6'lar, 5'ler bunlar beni mutlu ediyor. Yani şu anda dağılıma baktığımız zaman dağılım çok güzel bir şekilde pay edilmiş ve çok değerli bence. Bundan dolayı da beni mutlu etti? Mutlu etti. Gerçekten beğendim. Bu sebeple sizler tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki herkes kendisi karar verecek buna. Bundan dolayı da bakalım fonun yatırımcısı artacak mı? Bekleyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar kooperatif kısmına geri döneceğiz. Kooperatiflerde alım satım yaptığınız zaman isterseniz 50 milyon lira, 100 milyon lira kar edin, gelir vergisi yok. Bunu öncelikle söyleyeyim. En baştaki korunma amacı aslında gelir vergisinin muafiyeti olması. Çok önemli bence ve Herkes bu arada kooperatife ortak oluyor. Yani 10 kişi, 20 kişi olduk ya diyelim ki. Herkes eşit paylarda ortak olacaklar ve kooperatife ortak olduğu için o alınan tarladan da aslında hisse sahibi olacak bu arada. Ve en büyük avantajı ne peki? Söyleyeyim mi? Kişileri aradan çıkarmak nasıl olacak hocam? Yani ortağı mı? Şöyle aslında. Kişinin üzerinde bir icra varsa kooperatif bağlamıyor. Kişinin kendisini bağlıyor. İşte burada kilit nokta var. Size aslında bir hisseli paylı bir tarla aldığınızda oraya bir şerh konulabilir. Çünkü hissedarlardan birisinin adına bir icra var, şerh var, haciz var yani. O yüzden satamazsınız. Bu böyle aslında. Ve herhangi bir izale şu davası açılabiliyor hissedar olduğunuz için. Peki kooperatifte nasıl oluyor? Kooperatif ayrı bir şirket gibi aslında değerlendiriyor. Yani aslında bir şirket ama bir dernek gibi esasında. Bu yüzden de kişilerin herhangi bir icralık durumları, bir resmi kötü olayları kooperatifi etkilemiyor. Bu da en kilit ve en can alıcı noktası zaten. Sizler minimum katılım 100 bin, yani 150 veya 200 bin lira bir karar vereceğiz bakalım. Kimler katılmak istiyorsa lütfen hem bu yorumun altına yazabilirler hem de dediğim gibi şöyle zaten bir katılım şartı var bu arada, onu söyleyeyim. Premium 101 katıl üyeliği alıyorsunuz. 150 lira vergiler dahil zaten. Hem WhatsApp grubumuzda dahil olacaksınız hem de üyelere özel videolardan da haberdar olacaksınız. Özel videolar gelecek. Nasıl fırsat tarla gelir? Fırsat tarla grubumuza dahil edeceğiz sizi. Aynı zamanda benim Türkiye'de şu anda birinci sırada olan bir emlak firması, adını vermek istemiyorum. Orada yıllardır başarılı sağlamış ve başarılı olan bir gayrimenkul danışman arkadaşım var. 10 yıllık geçmişimiz var kendisiyle. Kendisi benim stüdyomda ağırlayacağım ve özel videolar çekeceğiz. Sizler de bu videolara ulaşabileceksiniz. Bir tane video hazırlayacağız tabii ki de. Herkese açık. Daha sonraki gelen videolar Premium 101 üyelere özel olarak aslında gelecek. Bundan dolayı da Premium 101 katılım üyeliği aslında avantaj olacak sizin için. Şimdi o halde videomuz bittiyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.